Var mı gelen? Bakıyoruz. Var. 2 var. 2 var. İndiler abi oraya.
Oo, önümüze indiler.
Aldılar evet. İnşallah ikimizden biri silah bulur da alırız hemen onları ya.
Şuraya iniyorum.
Güzel. Sen nesin oğlum öyle ha? Sen de git. Başka? Sıradaki gelsin. Oğlum burası bizim ya. Biz kaç oyundur buraya atlıyoruz. Tecrübeliyiz. Yani bir de pusmak nedir ya? Aa, 2 ile başladım hemen. Emre oyundan mı düştü? <laughs> Emrah durduğu yere bak. Adamlar Emrah görmedi beni.
Aynen aynen. Adamlar az da Emre alıyordu.
Hızlı davrandım ya. Direkt adamın önündeki şeyi alıp uzadım oradan. Aha! Geldiler abi. Giremezsiniz ki oğlum. Sokmayız ki. Oğlum arkada da bir şeyler oluyor. Oha kaç. Arkası da dolu ha.
Marked a location.
Basamazsın ki buraya. Gel. Gel lan. Gel. Hadi güle güle. Geldiler abi, geliyorlar.
Aa, helikopter geliyor.
Geliyorlar. Biri baygın.
Headshot yedi.
Güzel.
Benimki öldü.
Aa, onu sen vurmuşsun. Aa, benimkisi nerede? Benim de mi vardı bir tane? Bir tane benim vardı. Oğlum buraya geldiğinizde pişman olacaksınız.
Abi güdümlü yok. Güdümlü müdümlü.
Benimki gelmedi ha. Şimdi gelir abi. Ben buradan şey alacağım. RPG mermisi istiyorum. Bir tane var çünkü.
Watch out!
Lan bende açılmıyor.
Bomba kart.
Görünmüyor. Kanka şunları çıkarıp versene.
Nasıl görünmüyor?
Bak oluştu bende.
Dur bakayım. Var abi.
Hepsini çıkarıp.
Kıyafeti çıkardım. Kaskı çıkardım. Yeleği çıkardım. Bir de Groza var.
Eyvallah.
Groza dörtlü şey var. Dörtlüyü de almaya gerek yok. Geliyorlar abi yine. 275. 275. Bunlar canı susamış ya. Ben sana söyleyeyim abi. Atladı. Atladı.
Atladı. Bu da kaçıyor. Eve gidiyorum.
Hemen şunu çakıyorum abi. Hemen çakıyorum. Hemen çakıyorum. Hadi abi. Siyah gidiyor.
Firing sounds detected.
Eve girmeden atmam lazım o siyahı.
Oha! Emrah'a vurdu. Abi Emrah'ı alın.
Vehicles detected.
Geliyorum abi ben aldım.
You're being attacked.
Birini vurdum abi.
Adamları
Helikopter geldi. Arkada.
Lan bana atıyorlar.
Helikopter.
Of of bana atıyorlar, bir dakika. Dikkat edin. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Niye böyle oldu abi? Oyun çok kasıyor.
abi atladı, üstünüze atladı.
Oğlum hızlı hızlı yürüyemiyorum ben. Oyun benim bug'a mı girdi? Koşamıyorum.
Biri tamam.
Oy o da gitti lan. İlerideki.
Bitirin, bitirin kardeşim.
O da gitti, çok iyi. Hemen kartını alıyorum hemen.
Marked a location.
Ha Emrah oyundan çıktığı için kart alınmıyor mu? Allah Allah.
Ha. Alamadım ben de.
Aldım oradaki adam bitti abi. Sağ bitti. Şurası bitti. Helikopter.
Watch out!
Sol var. Siyah yapıyorum. Dikkat et abi. Dikkat et.
Oha, kim sıkıyor lan bana?
Dikkat et. Siyah yapıyorum.
Ağzıma sıçtı ya.
Kar var herhalde onda.
Firing sounds detected.
Şuna vurmasınlar da. Nerede abi o?
Abi dürbünleri var adamların.
Göremiyorum abi adamları ben. Aa gördüm gördüm.
Kar var mı? Kar 9 vereyim sana.
Bende var dürbün. At abi var bende.
Buradalar abi.
Watch out!
Burada.
Sounds detected.
Birini aldım.
At abi.
Biri de eve gitti abi. Arka eve gitti biri de. Biri şu eve gitti.
Eyvallah.
Watch out!
Heh, roket deniyor. Ben de deneyeceğim abi.
Nereden sıkıyordun sen bakalım?
Watch out!
Sola geçiyor. Abi sola geçiyor. Rezan atacak.
Marked a location.
Araç geldi oraya. Araç geldi. Buggy geldi. Buggy geldi.
Bir tane yedi benden. Ben de yedim.
Bir tane attı adam abi. Ne attıysa.
Kaldırıyorlar. Kuleye atıyorum abi.
Abi birisi bana oradan sıkıyor da canım pis götürüyor ya.
Adam geldi abi. Yere indi.
Bir tane düştü.
İndiği gibi düştü, değil mi?
Yok yok, inen değil. Normal adam düştü. Bir tane yedi.
Bana çaktı lan biri. Can basıyorum abi. Oğlum çok güzel gelişiyor oyun ya. <laughs> Olaylara bak.
Abi kaldırıyor adamları. Abi şuraya bir tane at.
Nereye?
Marked a location.
Orada adam. İkisi. Sola geçiyor. Sola geçiyorlar.
Gördüm abi. Oha. AVM'si varmış. Kaldırsana beni. Ya benim şey bitiyor diye harcamadım. 8 tane kaldı aga. 8 tane kaldı diye harcamayayım dedim. Yakına gelirlerse. Of of. Lan tam da full'ü basmıştım ya. Kitim yok şimdi. Abi yaklaşsınlar daha mantıklı ya. Direkt nokta atış yaparım. Heh, iyi oldu bak. Benim için iyi oldu. Eve gelmeleri iyi oldu. Daha yakın. Ansel. Oha. Ne yaptı?
Soldan geldi. Soldan açıldı geldi size. Çok yakın adam.
Adam şu an içeride mi? Geldi mi gitti mi? Ne yaptı?
Yok yok, dışarıda ilk evlerde. Soldaki ilk evlerde.
Evde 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 gördüm gördüm gördüm. Evde evde adam. Oha! Lan bağırmayayım da neyse dur. Ay. Ulan ikisi de mi? İkisi de mi?
Marked a location.
Lan ikisi de düşmüş ya.
Adam var. Adam var.
Abi 4 tane kaldı. Bunları atamam artık ya. Ulan ne güzeldi be.
Var abi. Adam buraya girmiş içeriye.
Tamam ölüsü geldi. Çok iyi abi. Ay lan.
Marked a location.
Adam sana geliyor. Bekle. Basıyorum. Güzel. Son 18 mermi kalmış. 556 anasını satayım. İyi roket mermisi getirmiş. Tamam sen orayı bitti değil mi orası? Arkadaşıydı bu.
Aynen ama dikkat et onu alırken.
Ben helikopterden helikoptere atlıyordum askerde kardeş, sen ne diyorsun? <laughs>
Şarjör değiştiriyorduk lan biz.
Vallahi. Aga burası dolu bence ya. Bence burası dolu.
Adam var, adam var, adam var. Çatıda, çatıda.
Aynen abi, aynen aynen. Bitti mi?
Abi ben adam bayılttım burada. Bilmiyorum, ben bayılttım. Benimkiler gelmedi. Şimdi geldi bir
Başka helikopter gidiyor, bir dakika kaçtı. Onu biter o.
helikopter var. Aynen.
AVM yedim abi. AVM yedim. AVM yedim.
Coşkun.
Bomba yemeyin.
Oha, bomba yedim.
Bomba yemeyin. Ay, senin şeyin var. Üstün kurtardın, AVM kurtarmıyor. Bombayı kurtarır kıyafetin de AVM düşüyor. Abi siyamaya yaparlarsa havuzun içine giriyoruz. Bunun alt katına. Aklınız olsun. Hızlı hızlı.
Kanka karşıda adam. Abi.
Oğlum 556 yok. Ben koşacağım ya. Yapacak bir şey yok. Yatıyorum şuraya. Vuramadı. Aldım abi 556'yı. Tamam şimdi Ozan seni var ya. Çok iyisin be.
Kanka o baygın.
O başka biri yalnız. Aklında olsun. Beni vuran değil. Bir de oraya gideceğiz. Helikopterimiz patladı mı bizim? Yok. Aa patlak.
Patladı.
Abi gidemeyiz gidemeyiz. Şöyle hemen aşağı in. Nereye gideceğiz lan biz? Alan. Oğlum çok.
Aa, adam burada. Yanlış mı gördüm?
Yukarıda biri mi var? Yok orada değil.
Marked a location.
Şurada bir yerde birini gördüm gibi sanki.
Allah Allah. Ben şu karşıya atlıyorum abi. Şu an.
Marked a location.
Abi inince söyleyin bana. İndiniz mi hepiniz?
Watch out!
İndim indim ben indim. Ben indim abi. Ben atlıyorum dedim ya.
Bir kişi kalmasın burada, bayılırsa gideriz çünkü.
Aynen abi gelin gelin. Buradan bir şekilde bir şeyler yapacağız ya. Onlar şimdi bakıyorum. Onlar da alanın içinde. Onlar o zaman koşarken biz ne yapacağız? Onların helikopteri var gerçi. Görüyorum adamları.
Geldim abi. Tamamdır.
Oğlum var ya az daha gidiyordu o adama. O adam iki defadır kurtardı ya.
Kanka diğer çatıda.
O çatıda bir baygın var.
Marked a location.
Baygın var abi, çatıdaki baygın gelin. Aşağıda iki kişi var ayakta. Kötü olmuş. Tarıyor. Bir şey yapamaz. Ölüsü geldi. Güzel. Of ne heyecanlı geçiyor ya. Sağ taraftaki eve bakacağım ben.
Vantilatörü açtım, yemin ederim sivrisinek istilasına uğradım ya.
Buradalar. Üstümde.
Buradan görürsem sıkacağım ama.
Çatıda adam.
Anda kanka arkadan geldi. Araç da geliyor. Alana gidiyorlar. Oğlum öleceğiz lan.
Cam basıyorum abi. Bitmezse inşallah.
Bende kit yok.
Bu oyun böyle bitmemeli. Ben gidiyorum abi.
Ben öldüm. Abi geçin alana, öldüm ben. Araç var mı lan? Aha bayıldım.
Öf be. Belli de böyle bir şey oldu.
Vay kitim olsaydı.
Üf, ben kurtardım. Adamla kit basarken vurdum adama.
Vallahi. Ben alana giremem kankalar. Ben hiç beklemeyin.
Tamamdır.
Sağdan geçtiler onlar, araçla yukarı çıktılar.
Harbi mi? Sıkıntılı o zaman benim için ha.
Aynen beni yakmaya çalıştı adamlar.
Gördüm abi adamları. Onu vurdular ya.
Aa,
Allah kahretmesin. Vurdular onu. Ben yedirmiştim o adamı.
aynen gördüm onu.
Hadi. Tansel sisi sen mi attın? Adamı gördüğüm gibi sanki ama.
O benim işaretlediğim yerde de o. Neresinde acaba?
Nokta atışı RPG. Adam kaçamadı bile. Evet, şu oyunu vermedik arkadaşlar. Güzel sonuçlandırdık. Hak ettik bu oyunu ya. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir Ağır Silah videosunda görüşmek üzere.